Ne oldu ki? Yok ya, iki takım geldi de.
I need a weapon.
İkisi döndü. Bana geldiler bu arada. Oğlum gidin lan. Oo, düşmedi adam. <laughs> Bak bir de tabancalara atıyor. Ben de zannediyorum başka yere gidecek bunlar. <laughs> Allah'tan ilk eve girmişim he. Yoksa fight bayağı uzardı. Ben kasmıyorum ya, öyle oynuyorum. Ama işte tılsım bulup daha canlanmak istiyorum. O yüzden. Halen loot mu atıyorsunuz ya? Kaskım yerine bir. Murat hoş geldin. Vallahi oradalar daha. Loot atıyorlar. Nova'ya gideyim de loot atayım bari. Vay be Veys abi. Var bile bize düşman. Gözüküyor mu? Kulübeye girdi. Ben VSS kullanamıyorum ki. Kullansam zaten oynardım adamlara. Ve kas yelek bir ya, direkt vururlar beni. Botun da kaskını götürdüm ya.
Bir tane tambur alayım da gidelim. Onu ayarlıyorum da format attığım için köprüyü tutmuşlar bu arada. Allah sizi kahretmesin. Allah Allah. Eğilerek gidiyor bir de. Kalabalık mı acaba ya? Üste mi çıkmış? Ne yapmış bu? Çözemedim yerine. Bak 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 nerede? Buradan lige. Üste çıkmış. Bir de bayıldı. Oy motorlar buraya gelmiş. Yuh. Ha, durdu orada. Beni gördün mü? 8 ateş almıştır o. Devam ki. Kaç kaç kaç. Hayır. Oh no. Uf. MK yiyordum çok pis. Beni gördü sandım da görmemiş. Tılsım var mı da ki bunda? Aa adam indi. Uzisi var da. Adamın şansına bak abi. Yana drop düştü. Takım geldi Derya kaç. Kaç kaç kaç.
O adamlar geliyor. Ben o kahverengi bot sandım. <laughs> Buggy'yi aldı bir de. Tapınağa gidecektik sözde değil mi? Adamları üstümüze çekmekte on numarayız. Ne yaptı o? Miş ya. Hadi ben bir tapınağı arayayım da tılsım alayım, ondan sonra ne yapıyorsam yapayım. Önümde birisi daha var. Oo, tapınak da dolu. Tılsım alamam ki. Ya canlanma olsa girecektim de canlanma yok. Buraya da zaten giremiyorum. Adamlar indi bir sürü. Adamın kaskı yeleği bir görüyorsunuz mu? Chat düşmüyor M4'le. Adam var mı acaba? Böceğe mi sıkıyorlardı yoksa? Ya hak. Ay. Canavar adam sandım. Korktum bir an. Boşuna geldim ki kapandı kule.
I got supplies.
Ne? Şu tepenin de gelmesi lazım da. Ben size diyorum ki drop'u seven çok diye. Ben almadım. Sen nereye alıyorsun? Turgut selamlar. Murat hoş geldin. Aa, arka ev geliyor. Bak bak bak. Of çok pis baydım ha. Demek beni oradan kesiyorsunuz he. Bak. Of ordu var. Çukura geldiler. Ben alan dışı kaldım.
Oh, ne attı o bana? Abi ben suçsuzum, bana vurmayın. Hepsi önüme geldi. 4 kişiler. Bu ev ne yaptı acaba? Oo. Derya topuk ke. Bu kız kaçar. İnşallah kaçabilirim. Amin. Adamlarda sniper var ya, beni öldürecekler büyük ihtimal. Bak bak bak, benim olduğum yere rushlıyorlar. Onlar kapışacak, ben onları yiyeceğim. Vurun. Vur. Bu adam gelmiş. Tepeme. Yanlış duymadıysam. Bak doğru duymuş. Diğeri de solumda, biri önümde. Yedi de düşüremedim adamı. Kaç Derya kaç, geleceğim. Of, adam da MG var, öldüm bu sefer rusharsa. Bunlarla mı kaldım ben ya? Valla yapmayı düşünüyorum da. MG ile beni aşağı edecek adam. Ah be. MG ile haşat edecektim.